Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Kendime yeni hesap açtım. Ve adı Muhammed Emir. Ben niye bir harf koymamışım ki? Neyse arkadaşlar. Şimdi bu robot bakın böyle dans mı? Bu dans varsa vallahi yorumlara ya dayı. Dayı, bu dansı sen biliyor musun? Abi, bu dans robotların dansı. Şunu yükseltsem mi diyor. Neyse. Senin dansını beğenmedim. O yüzden Nita'nın Ayısı'yla beraber yapacağım. Haydi bir de çift hesaplaşma. Ne haber Shelly? Shelly teyzemi çok severim. Dur, hemen çık. Heh. Tabi benim önceki hesabım olduğu için biliyorum. Ama artık hesabı bırak. O hesabı çok özledim ya o hesaptan. Leon vardı arkadaşlar. Leon. Leon para vermedi. Leon. Leon. Orada duruyorlar. Allah rahmet eylesin. Bak. Bak. Arkadaşlar. Yürüyün, yürüyün hiç. Durmayın, durursanız. O zaman çok vuramaz. Ama ay geliyor. Ulan sen niye kendini salıyorsun lan? Hastayım, sizinle video çekiyorum. Bu arada. Mesela aynı işte. Gel gel gel. Kaç. Son anda bir 14 dakika arkadaşlar. Savaşa. Savaşa. Ayı saldır. Ayı da buna zaten ayı var. Bak. Ulan burası bitmeyecek mi? Ben bir hızlandıram lan. Arkadaşlar galiba çok hızlı oynadım ya. Hemen de bitir. Bu kadar hızlı mı? Yani. Oha. Neyse. Bir tıkla diyor. Burada bir kutu var. Hadi içeriye çıkabilir miyim? Bu en şanssız şey değil lan. Kutu. Neyse haydi. Sağlık olsun. Süper şeyliyle oynayacağım. Bali en son çünkü onun dansı hiç beğenmedim. Öyle dans varsa bir söyleyin lan yorumlara.
Sık sık sık. Sık ya. Ben bu şeyi çok seviyorum ya. Çok güçlü. Ama aslında bence ben olsaydım bunu destansı koyardım. O yapsın diye böyle şey ultiye bastım galiba. Alın lan. Al bize. Allah yanlış gitti. Buraya gitti. Bu arada şurada sanki biraz morluk şeyler çıkıyor. O galiba oyunun bug'u. Geçsem mi lan? Geçtim. Aha. Savaşa. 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 Gelin. Savaşa. Savaşa. Ama gider. Onları öldürdüm lan. Bak bir de böyle silah çekiyor lan, çok güzel silah çekiyor lan. Neyse haydi. Bak onu almak varmış. Bize al. Ya bir de şurada bir savaş kutusu. Ha, bunlar ne çıkabilir ki arkadaşlar? Bakın hiçbir şey. Sadece yük. Haydi lan. 83'ten diyorum bak bir de sal. Diyor. Bir dakika lan, almayı unuttum. Abi beni almayı unuttun ya. Boş ver kardeşim sen be aman. Neyse haydi. Öyle girelim de. O eli ver lan. O eli ver. O eli versene lan. O hala dans ediyor. Hala dans ediyor. Ulan sen. Nesin lan sen? He? Bak. Bak. Bir de arkasını deniyor. Of. Bak. Gene geri dönüyor. Haydi lan. Lan. Lan tıkla lan. Sen niye tıklamıyorsun? Bak vallahi beni sinir. Bak vallahi. Çocuğun ya. Bak. Ben bir şeyle dövdüm. Minita'yı dövdüm bak. Sen son ver. O içeceği elinden kaldır, oyuna gidelim.
Bu ne la? Ulan sen ilk kez oynuyor bu kadar. İyi oynuyor musun lan? Bu güzel oynuyormuş ha. Şaka şaka arkadaş. Daha ben bunu biliyorum. Bu benim hesap. Daha en sevmediğim ikinci. En sevmediğim Poco. Çok güçsüz vuruyor. Ama geniş vuruyor. Ama bak kadar iyi değil. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Dur ekranda var. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Uy. O ses ne lan? Lan o ses ne? Ana. Vali saatini mi çalıyor? Kapat lan saatini. Kapat lan. Heh. Allah Allah saati kapatır. Ya bana niye hiç söylemiyor? Lan saat almıştım. Lan. Gelmeyin lan. Lan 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 ulti ulti ulti. Lan ultini harcamışsın lan. Hep senin yüzünden bari seni hiç sevmedim. Şuna bak. Senin liste en kötü oynayanlardan yazacağım. Anladın mı lan beni? He? Anladın mı lan beni? Sen listeye en kötü yazan olan. Anladın mı lan? Şimdi arkadaşlar. Video bu kadar mı olsun lan? Bir dükkanda 100 bir şey var mı lan? Böyle 1 TL'lik. Yokmuş. 1 TL olsaydı alacaktım. Bu arada durun gelin. Size kodlar yazacağım. Yani üretici destek kodu. Birisini söylüyorum. Şöyle yazayım. Birisi Rosetman. Öbürü Tost. İki tane olsun da. İki tane olsun tamam. O tost kalsın. Evet. Şimdi. Arkadaşım var mı la benim? Ha, varmış. O ben miyim? Yo. Arkadaşlar benim hesabımın böyle bir şey böyle 14.000 kupası var. Benim yeni hesabım 46. Onu geri getirmeye çalışıyorum ama olmuyor. Evet. Bu sefer o 3 karakteri elmas kapmacada deneyeceğim. Bu sefer en başlayacağım. Shelly en beğendiğim oldu. Bir de Nita. Barley noob.
Liste yazıyorum. Var. Hemen de yazın. Arkadaşlar yazdım liste yazdım Barley Noob diye. Gelmeyin lan. Bak. Bak. Ben o kadar kötü mü? Diyormuşum la. O zaman ben bunları nasıl yer? Diyorum la. Bak arkadaşlar. Bunlar kesin 20 bin kupalardan geliyorlar bak. O zaman Emir ay yükleniyor. Ay Emir. Haydi Emir son gücünü kullanıyor. Bakın. Vurup vurup geri çekil. Gelin lan, Emir Pro var burada. Emir Pro. Tabi bunların acıması yok. Gel lan bak. Hop hop hop. Git artık can almayacağım. Şimdi seni de şöyle. Hop. Bak vurma. Heh. Sen de şöyle bak oraya saklanırsa. Vay çakal. Lan gelmeyin lan. Bak burası bizim alan. Bakın. Bu rampa bizim lanetimizin, yani başkanımızın rampası, başkanımız koyalımdaki su tuttuğu. Burası onun evi. Bak bak oradan geçti. Bak bu da oyun alanı ve bu da arkadaşlarımdan bir tanesi yok. Arkadaşının oğlu. Ney burası oğlu. Evet arkadaşlar. Karakter çıkartmaya çalışacağım şimdi. Bak bu büyük kutudan son bir kez açacağım. Kutu. Bana bir şey verir misin la? Lütfen la. La. Vallahi la. Vallahi. Açma seni. İki yazdı. Hayır ben senin gibi. Kutu yalan. Şimdi şu kutuyla karışacağım. Evet kutu bana ne bir şey.
Çünkü seni hiç beğenmedim. Ha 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 ha.
Hareketlere bak hareketlere. Buna ne ho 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 diye gülüyorlar lan. Ulan sen kötü adam mısın valla arkadaş. La valla ben çıkıyorum ya. Ama çıkmadan önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.